Afganistan'da olaylar iyice karışmış durumda. Amerika ve Türkiye ise bu olaylar için yakında masaya oturacak gibi görünüyor. Henüz bir anlaşma yapılmasa da Amerika ve Türkiye arasında Afganistan trafiği sürmekte. Son olarak Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken'la telefonda görüştü. Görüşmede Afganistan'daki son durum ele alındı. Peki sizce Afganistan'daki olayların Türkiye'ye etkisi ne olur? Lütfen yorumlarda bu konuyu tartışalım. Bazıları Afganistan'da Türkiye'nin Amerika tarafından kandırıldığını söylemekte. Bazıları ise Türkiye'nin Afganistan'da bir planı olduğunu düşünmekte. Peki sizce olayın arka planı ne? Siz bunu yorumlara yazarken ben de Amerika ve Türkiye'nin Afganistan'da görünürde nasıl ortak adımlar attığını anlatacağım. Amerika ile Taliban arasında Şubat 2020'de varılan barış anlaşması çerçevesinde bu yıl uluslararası güçlerin Afganistan'dan geri çekilme süreci başladı. Anlaşma, yabancı güçlere saldırılmamasını öngörürken Taliban'ın Afgan güvenlik güçlerine yönelik eylemlerine dair hüküm getirmedi. Afgan hükümetiyle Doha'daki müzakereleri devam eden Taliban, eş zamanlı şekilde Haziran'dan bu yana şiddetli saldırılarla Afganistan'da birçok ilçeye, son bir ayda da vilayet merkezlerine hızla hakim oldu. Başkent Kabil çevresini kuşatan Taliban, 15 Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin ülkeyi terk etmesinin ardından kenti çatışmasız şekilde kontrolüne aldı. Amerika ve Türkiye ise Afganistan'da ortak bazı adımlar attı. Afganistan'ın iyice karışması, Amerika ve Türkiye'nin masaya oturmasıyla çözülecek gibi görülüyor. Afganistan'daki gelişmeler üzerine çalışan Türk diplomat kaynaklar, Türkiye'nin Kabil Büyükelçiliğinde çalışan görevlilerin ve Afganistan'daki Türk askerinin tahliye edilmesi için henüz bir karar alınmadığını ancak gelişmelerin yakından takip edildiğini söyledi. Ankara bir yandan da Taliban'la görüşmeleri sürdürerek Kabil Havalimanı'ndaki görevi üstlenmek için hazırlıklarına devam ediyor. Ancak yetkililer son kararın verilmesi için henüz erken olduğunu, bu konuda belirleyici iki etken olduğunu söylüyor. Taliban'ın yaklaşımı ve Amerika başta olmak üzere NATO müttefikleriyle Batı ülkelerinin ülkedeki varlığının boyutu. Amerika'nın ve Avrupa ülkelerinin büyükelçiliklerini tamamen kapatmamış olması, Rusya'nın da diplomatik temsilciliğinin açık kalacağını açıklaması, Kabil Havalimanı'na duyulan ihtiyacın devam ettiğini gösteriyor. Taliban'ın masada doğrudan Türkiye'ye ülkede büyükelçiliğinizi koruma görevi dışında asker bulundurmaya devam ederseniz işgal gücü sayarız dediği biliniyor. Anlaşılan o ki Amerika ve Türkiye masada bu işi çözmeye çalışacak. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon, Afganistan genelinde ve Kabil Havalimanı'nda yaşanan olaylara ilişkin açıklamalarda bulundu.
Pentagon, Amerika, Türk askerleri ve uluslararası ortaklar Kabil Havalimanı'ndaki kalabalığı dağıtmaya çalışıyor açıklamalarını yaptı. Pentagon sözcüsü John Kirby, Kabil Havalimanı'nda tüm askeri ve sivil uçuşların durdurulduğunu bildirerek, Amerikan askeri güçleri bölgeyi insanlardan temizlemek için Türk ve diğer uluslararası güçlerle çalışıyor. Bunun ne kadar süreceğini bilmiyoruz dedi. Amerikan CNN televizyonuna konuşan ve ismi açıklanmayan bir Pentagon yetkilisi, Kabil'deki Hamid Karzai Havalimanı'nda hava operasyonlarının yeniden başlayacağını belirtti. Amerikan askerlerinin silahlı olduğu belirtilen iki Afgan'ı vurarak öldürmesi ve havalimanında çıkan kaosun ardından Amerikalı yetkililerin tüm hava operasyonlarını geçici olarak durdurduğunu kaydeden yetkili, durumun önemli ölçüde kontrol altına alındığını ve hava operasyonlarına yeniden dönüleceğini ifade etti. Yetkili, söz konusu kişilerin Taliban üyesi olup olmadığının ise bilinmediğini vurguladı. Havalimanında hava trafik kontrolünü yürüten Amerikalı yetkililer, pistte yaşanan kaosun ardından geçici olarak tüm uçuşları askıya almıştı. Amerikan Başkanı Joe Biden'ın ekibinden bir grup diplomat, Beyaz Saray yönetiminin Afganistan'dan tahliye konusunda çok fazla zaman kaybettiğini belirterek hayal kırıklığı yaşadıklarını söyledi. Reuters haber ajansına isimlerinin gizli kalması koşuluyla konuşan 5 Amerikalı yetkili, Biden'ın Kabil'den tahliye konusunu ele alma biçiminin kendileri için büyük hayal kırıklığına ve öfkeye dönüştüğünü kaydetti. Afganistan'dan daha düzenli bir çekilmenin mümkün olduğunu vurgulayan yetkililer, yardım etmek için çok daha fazlasını yapabilirdik, yönetim çok bekledi dedi. Üst düzey bir yönetim yetkilisi de Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan'ın Biden'ın ekibinin aylardır kapsamlı senaryo planlamasıyla meşgul olduğunu ve bu zorluğa hazırlıklı bulunduğu yorumlarına atıfta bulunarak haftalardır evlerinde oturan yerel büyükelçilik çalışanlarının Kabil'deki havalimanında kendi yollarını bulmaları için bir başına bırakıldığını savundu. Haber ajansına detay değerlendirmelerde bulunan bir diğer yetkili ise Afganistan'da işler kötüye giderken Biden yönetiminin eğrinin gerisinde olduğunu belirterek her karar yaşanan olaylara tepki olarak verildi ve çok geç kalınmış kararlar oldu ifadesini kullandı. Konunun hakimi olduğunu belirten yetkili, tahliyeleri engelleyen yeni tip koronavirüs salgınının bazı büyükelçilik yetkililerini havalimanına güvenli kılmak için yetersiz sayıda Amerikan askeri olduğuna dair endişelerini dile getirmeye sevk ettiğini, bunun da yetersiz planlama ve istihbarat başarısızlıklarını yansıttığını söyledi. Amerikalı diplomatlar, Amerikan ordusunun haftalar önce kendileriyle işbirliği yaptığı için risk altında bulunan Afganların tahliyesi konusunda daha büyük bir rol üstlendiklerine değindi. Afganistan'da görev yapan bir askeri yetkili ise yaşananlar karşısında bugün hüsran ve iğrenme hisleriyle doluyum, güvenimi yitirdim dedi. Amerika ile Taliban arasında Şubat 2020'de varılan barış anlaşması çerçevesinde bu yıl uluslararası güçlerin Afganistan'dan geri çekilme süreci başladı. Anlaşma yabancı güçlere saldırılmamasını öngörürken Taliban'ın Afgan güvenlik güçlerine yönelik eylemlerine dair hüküm getirmedi. Afgan hükümetiyle Doha'daki müzakereleri devam eden Taliban, eş zamanlı şekilde Haziran'dan bu yana şiddetli saldırılarla Afganistan'da birçok ilçeye, son bir ayda da vilayet merkezlerine hızla hakim oldu.
Başkent Kabil çevresini kuşatan Taliban, 15 Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin ülkeyi terk etmesinin ardından kenti çatışmasız şekilde kontrolüne aldı. Macron ise Elysee Sarayı'nda Afganistan'daki duruma ilişkin basın toplantısı düzenledi. Fransa'nın 2001-2014 döneminde Afganistan'da askeri olarak engaje olduğunu ifade eden Macron, eski Cumhurbaşkanı Chirac'ın 2001'de terörle mücadele etmek amacıyla Afganistan'a asker gönderdiğini, ardından eski Cumhurbaşkanı Sarkozy'nin 2011'de bölgedeki Fransız askerlerin bir kısmını ve eski Cumhurbaşkanı Hollande'nin askerlerin tamamını ülkeye geri çektiğini hatırlattı. Macron, ülkesinin Afganistan'daki tek düşmanının terör olduğunu söyledi. Afganistan'da önceliğin güvenilir siyasi süreç inşa etmek olduğunu ifade eden Macron, bu ülkede 90 Fransız askerin öldüğünü aktardı. Macron, Afganistan'da bulunan Fransızların güvenliğinin sağlanması ve bölgeyi terk etmesi gerektiğinin altını çizdi. Bölgeye iki askeri uçak göndermeye karar verdiğini ifade eden Macron, Afganistan konusunda Avrupalı ülkeler ve müttefikleriyle irtibat halinde birçok inisiyatif alacaklarını kaydetti. Macron, Afganistan'da terör örgütlerinin bulunduğunu ve bunların ülkenin istikrarsızlığından faydalanmaya çalıştığını dile getirdi. Bu konuda İngiltere Başbakanı Boris Johnson'la görüştüğünü ve ilerleyen saatlerde ortak kararlar alacaklarını bildiren Macron, Afganistan'da istikrarın yeniden inşa edilmesinin Birleşmiş Milletler bünyesinde diplomatik ve siyasi eylemlerden geçtiğini söyledi. Macron, Afganistan bir kez daha terörizmin barınağı haline gelmemeli. Afganistan'daki durum ortak düşmana, terörizme ve onu destekleyenlere karşı uluslararası barış ve istikrar meselesidir dedi. Rusya, Amerika ve Avrupa'nın Afganistan konusunda etkili şekilde koordinasyon sağlaması için ellerinden geleni yapacaklarını söyleyen Macron, Afganistan'ın istikrarsızlaşmasının Avrupa'ya doğru göç akınına neden olacağını belirtti. Macron, Avrupa, Afganistan'daki mevcut durumun sonuçlarına tek başına katlanamaz dedi. Almanya Başbakanı Angela Merkel'le görüştüğünü ifade eden Macron, Almanya ve diğer Avrupa ülkeleriyle düzensiz göç akınına karşı mücadele etmek için Pakistan, Türkiye veya İran gibi transit ülkelerle işbirliği yapmak için çalıştıklarını kaydetti. Macron, Afgan halkının güvenlik içinde yaşama hakkı olduğunu söyledi. Rusya Dışişleri Bakanlığı ise Afganistan'ın genelindeki durumun istikrara kavuştuğunu savundu. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada, Afganistan'da Taliban'ın iktidarı ele geçirmesinin ardından oluşan durumun takip edildiği belirtildi. Açıklamada, elimizdeki bilgiye göre başkent Kabil ve Afganistan'ın genelindeki durum istikrara kavuşuyor. Taliban, kamu düzenini sağlamaya başladı ve yerli vatandaşların ve yabancı diplomatik misyon temsilciliklerinin güvenliğini garanti ettiğini teyit etti. Afganistan'daki tüm tarafları şiddetten kaçınmaya ve durumun barış yoluyla çözülmesine destek vermeye çağırıyoruz ifadelerine yer verildi.
Rusya'nın Kabil Büyükelçiliği'nin çalışmaya devam edeceği aktarılan açıklamada, Afganistan'daki yeni iktidar temsilcilikleriyle temasların başlatıldığı kaydedildi. Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas ise ülkesinin Afganistan'daki durumu yanlış değerlendirdiği itirafında bulundu. Maas, Afganistan'daki gelişmelere ilişkin Berlin'de yaptığı açıklamada, "Geçiştirilecek bir şey yok. Hepimiz federal hükümet, istihbarat servisleri, uluslararası toplum durumu yanlış değerlendirdik" dedi. Afganistan hükümetinin bazı üyelerinin Doha'da bulunduğunu belirten Maas, bazılarının ise Taliban'la ülkede iktidar devrini müzakere etmek için kaldığını dile getirdi. Maas ayrıca Almanya'nın Afganistan'daki tutumunu Mali'deki diğer misyonlarla karıştırmanın yanlış olduğunu kaydetti.